Abi bir kere daha çay nasıl demlenir anlatsana fokur fokur. Bakın. Şimdi çay demlemek bir sanattır, tamam mı? Önemli bir şeydir. Çayı demlemek için bir miktar sabır lazım. Çay dediğiniz öyle hızlıca demlenmez. Şimdi çay nerede hızlıca demlenir? Ben size söyleyeyim. Çayı mesela taksi durağında hızlıca demlerler yakarak. Tamam mı? Siz onu içersiniz. Çay bir dakika. Çay 5 dakikada demlenmez. 5 dakikada demlenen çayın anası sikilir. Çay değildir o. Bakın Uncle Iroh diye taşak geçebilirsiniz. Uncle Iroh benim çok saygı duyduğum başı büyük abilerimizden biridir. Tamam mı? Çay dediğim bir saatte demlenir. Şimdi size annemlerin eski Kızılderililerden bu yana elde ettiği teknikle önce bu şarkıya biraz eşlik etmek istiyorum. Sen misafir olarak gelmeden önce ben çayı demliyorum. Mesela sen 9'da geleceksen ben ev sahibi olarak 8'de çayı deme koyarım. Biz direkt de bunu tescilli yaptık. Size adabıyla nasıl çay demlenmesi gerektiğini son kez anlatacağım. Tamam mı? Bir daha da anlatmayacağım. Bak şimdi. Şimdi kettle'da suyu kaynatıp sonra çayın üzerine foşur bir şekilde koyan, bir yandan da lavabodan aldığı suyu su kettle'da kaynarken demliğin altında büyük ocağın yüksek ateşinde kaynatan insanlara mesaj olarak gelsin bu. Tamam mı? <clears throat> Bunu annemler bu tekniği Kızılderililerden öğrenmiş. Ben de kişisel bir sorumluluk edindim ve bunu sizle paylaşıyorum efendim. Tamam mı? Şimdi bak. Dinle buraya. Burası çok önemli. Üstümü çıkartacağım, terledim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Musluktan koyduğunuz su kaynayınca içindeki belirli moleküller yok olmuyor. Onun için tercihen içme suyu. İçme suyundan suyu kullanacaksınız, tamam mı? Bak önemli bir detay. Size taşşak gelebilir şu an. Anlattığım çok ciddi. Velhasıl. Kızılderili içme suyunu bulamamıştır Yadigar'cığım. Nereden bileyim? İdrarını belki filtrelemiştir. Ben ne alakası var? O zaman vaktinde de millet gidiyordu, toprağa sıçıyordu. Şimdi teknolojinin bize kattığı artıları kullanmayalım mı? Pozitif kısımlarından yararlanmayalım mı? Hep ilkel amigdala üzerine kurulu bir hayat mı sürelim? Sen o zaman tuvalet kullanma kardeşim. Böyle bir argüman mı olur yani? Şimdi öncelikle klozet de bir teknoloji tabii ki. Klozet ne zannediyorsun? Klozet bir araştırma, bir bilim üzerine çıkmış bir şey. Adamın teki bir gün bakıp dur ben bokumu özel bir hazneye koyayım mı diyor zannediyorsun. Şimdi öncelikle çayınız has çay olacak. Dileğin en son getirdiği çay. Sezonun, mevsimin ilk kar taneciklerinin değip de yaprakları ıslattıktan sonra toplanılmış çay mesela. Önemli. Rize çayı önemli. Çayı aldınız. Çayı demliğin üzerine koydunuz. Demliğin üzerine cam damacanadan içme suyunu koydunuz. Ilık su. Neden cam damacana? Burası çok önemli. Çünkü BHP mi ne sikim deniyorsa tam kaçak da olur.
BHP mi ne sikim deniyorsa artık mikroplastik sayısı günlük tüketimlerde inanılmaz fazla arttı. Kadınların BPA aynen kadınların rahimlerinde bile mikroplastik var, öyle söyleyeyim size. Yani siz şu an yumurta dölleseniz o zigotun içinde BPA çıkacak. Öyle bir noktadayız. Tamam mı? Öyle bir noktaya geldi hayat. Velhasıl cam damacanadan ılık suyunuzu demliğe koydunuz. Demliğin altına koydunuz. Aynı zamanda cam damacanadan ılık suyunuzu, oda sıcaklığındaki suyunuzu demliğin üstüne koydunuz. Sonra sizin tüketim miktarınıza evde tabii ki cam damacana. Siz hayatınızda hiç cam damacana görmediniz mi? Fuska cam damacana. Tabii ki fuska. Ben fuska kullanıyorum bir tek. Fuskadan söylerim suyumu. Fuska dur getireyim göstereyim. Ne demek cam damacana hiç hayatınızda görmediniz mi? Bak bu cam damacana. Bak görüyor musun? Sonra bak yanlış izlenim yaratmasın. Bakın borusu bile cam. Pompası plastik diyenin götüne girsin. Biliyordum bir çomarın pompası plastik diyeceğini. Pompası da cam. Tamam mı? Artık buradaki gelecek %1, %0.1 miktar BPA'da sikimle onu da ne yapayım? O cama su nereden koyuluyor? Çeşmelerden koyuluyor. Fuska su bu. Tamam mı? Bu damacanayı bu arada yanıma getirmem de mantıklı oldu. Mantıksız bir hareket gibi gelebilir ama şu an çok hoşuma gitti. Bundan sonra yayınlarda yanımda cam damacana bulundu. Velhasıl. Oh. Tamam, çıkış cam olmayabilir. Burada önemli olan şu. Bu plastik olunca ortam sıcaklığıyla birlikte içindeki suya durmaksızın orada aşınma olarak orada sürekli ne derler Haşim bu terim, bu tarz terimleri çok seviyor. Sürekli mikroplastik suyun içine ne denir Haşim ona? Giriyor böyle. Giriyor, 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 tamam mı? Ya Uğur, Allah yaratıyor. Nereye bağlayacaksın? Nereye? Tamam. O çeşmeye suyu gidip plastik damacanalarla, difüzyon aynen. Gidip plastik damacanalarla koyuyorlar. Ben burada önemli bir şey anlatıyorum. İzin verin. Size kültür katmaya çalışıyorum. Ilık suyunuzu demliğin altına koydunuz. Ilık suyunuzu demliğin üzerine koydunuz. Tüketeceğiniz miktarda çayı koydunuz. Şimdi burada hedefimiz çaylık haznesinde bulunan toz çayı yakmadan, yani moleküler, yani şimdi bir şeyi dondurduğunuzda o donan şeyin moleküler yapısı bozulmaz, tamam mı chat? Bak, bir şeyin moleküler yapısını bozmak için yakmanız lazım. Yani yüksek sıcaklıkta denatüre olur. Yüksek sıcaklık verdiğiniz bir şey denatüre olurken düşük sıcaklıklarda soğuk bir şeyin moleküler yapısını bozmaz. Sekteye uğratır sadece. Tamam mı? Sekteye uğrattığı için yüksek sıcaklık denatüre eder. Yani bir daha asla geri toparlamamak üzere o şeyin biyolojik yapısını bozar. Konumuza dönelim. Şimdi koydunuz. Orta ateşe koydunuz. Tamam Muzo abi, ben çay demlemesini anlatıyorum şu an. Bizim ailede uygulanan çay demleme tekniğini anlatıyorum izninle. Şimdi orta ateşe koydunuz. Orta ateşi yüksek dereceye çıkarttınız. Tamam mı? Şimdi alttaki su kaynamaya başladı. Alttaki su kaynamaya başlayınca o su Isıyan, kaynamaya başlayan su ne olur? Buharlaşmaya başlar değil mi? Aslında çayın böyle demlenmesi lazım. Yani zaten kaynama noktasına gelmiş suyu çayın üzerine affedersin kabzımal gibi yapıştırıp sonra ateşi açıp sonra onun da fokurdamasını beklediğinde çayın moleküler yapısını bozuyorsun. Tamam. Şimdi koydun ılık suyu, ısıyı açtın, yüksek dereceye açtın. Su kaynamaya başladı. Balonlar çıkıyor sağdan soldan böyle. Böyle balonlar çıkıyor. O balonlar patlıyor. Sonra püf, püf, böyle yukarı doğru çıkıyorlar. Şurasında demlik tavanı hayal edin. Yani çaylığın tabanı hayal edin. Oraya çarpıyor. Şimdi o buharlaşan sıcak su buharı oraya çarpınca orayı ısıtmaya başlıyor. Tamam mı? Isıtıyor, ısıtıyor, ısıtıyor, ısıtıyor. Şimdi bir noktadan sonra o aşağıdan böyle fokur fokur, öyle bu fokur fokur kaynayan su yukarı çıkıyor. Böyle o su fokur fokur kaynıyor, buharlaşıp yukarı çıkıyor. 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 Ben size hemen demonstre etmek istiyorum burada Paint'ten bir saniye. Şimdi önce kenardan size çizmek istiyorum. Şimdi bunu çaydanlık olarak düşünün. Bu çaydanlık.
Nasıl oluyor demiştin abi?
Burası ocak. Bu da o ocağın üzerine şey koyarsın ya işte. Bilmem ne. Bunlar da alevler çıkmış. Önemli değil. Şimdi yandan baktığınızda çaydanlık bu. Tamam mı? Şimdi içinden bakacağız. İçinden bakıyoruz şimdi. Şimdi içinden baktığımızda şöyle, tamam mı? Şurası da çayın, burası çayın bulunduğu yer, öyle düşün işte, ne önemi var? Bu şapka biraz rapçi şapkasına benzedi de aynı. Şimdi bu su buradan fokur diyor çarpıyor, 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 fokur diyor çarpıyor. Bir noktadan sonra fizyolojik olarak o su buharlaşan suyun gidebileceği bir yer kalmıyor. Tamam mı? Onun gidebileceği bir yer kalmadığı için o demliğin altında her yerde artık sıcak ısıyla bir temas olmaya başlıyor. Temas. O temas gitgide artıyor, gitgide artıyor. O temas demliğin içindeki suyu da <laughs>
Fokurduyor, çarpıyor, fokurduyor, çarpıyor, fokurduyor, çarpıyor, fokurduyor, çarpıyor, fokurduyor, çarpıyor, fokurduyor, çarpıyor.
o temas <laughs> Demliğin içindeki suyu da ısıtmaya başlıyor. O ısı yükseliyor, o sıcaklık yükseliyor, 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 yükseliyor. Bir bakıyorsunuz, o da yukarıdaki su da kaynamaya başlamış. Tam o noktada kaynamadan alıyorsunuz, küçük ocağın küçük ateşine, yani küçük ocağın düşük ateşine koyuyorsunuz, kaldırıyorsunuz çaydanlığı. Alttaki
Alo, ne oldu?
su, tabii bu Allah'ın işi. Alttaki su kaynarken üstteki su kaynama noktasına yakın bir sıcaklıkta ama kaynamadan, puanlarla blurb atabiliyor olmanız lazım. Ben hiçbir şey yapmadım, dokunmadım. Kaynamadan, kaynama noktasına yakın bir sıcaklıkta, belirli bir sıcaklığın altına düşmeden durmaksızın alttan buharlaşan suyun çarpmasıyla orada bir saat boyunca demleniyor. Alttaki kaynayan sudan alttaki kaynayan sudan çıkan buharların üstteki demliğin götüne çarpıp oradan çıkarttığı tıngırt sesiyle üstteki suyu ısıtması ve onun iyice böyle kaynama noktasına gelmesi ama kaynamaması sonucu bu tepkimeyi bir saat sürdürdükten sonra hayatınızda içebileceğiniz en iyi çayı demlemiş oluyorsunuz. Tamam mı? Bir insan bu hayatta bir şey yapıyorsa, yaptığı şey diş fırçalamak da olsa, çay demlemek de olsa, sıçmak da olsa, işemek de olsa, yemek yapmak da olsa, nefes almak da olsa, bir miktar çaba, eforla, duygusal yatırımla bu işleri yapmalı. Bence bu hayatta yaptığımız şeyi ne kadar özen gösterirsek o kadar insan hayattan da daha çok keyif alıyor, yaptığı şeyden de daha iyi sonuç alıyor. Yani akşam 7'de çay içmek istesen en erken 8'de mi içeceksin? Hayır Aslıcığım, 6'da koyacağım 7'de çay içmek istediğim için. Lafa bak amına koyayım. Lan geri zekalı, içmek istemeden bir saat önce koy demlemeye, beklemiyorsun ki. Poşet, zevksiz köpekler. Siktirin gidin poşet çay için. Amına koduklarım. Size anlatan da kabahat. Zevksiz pezevenkler. Gidin ne içtiğinizden de bir hayata bir kere gelmişsiniz. Çayı bile doğru içmiyorsunuz.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Çayı bile doğru içmiyorsunuz.
Nereden susuyorum pezevenk, sus.
Çayı bile doğru içmiyorsunuz.
Oğlum sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya.
Bok yiyin bok.
Allah'ım çıldıracağım.
Çayı bile doğru içmeyen lavuklar. Ben size hayatınıza bir şey katmaya çalışıyorum. Lan benim nişanlım Dilek'e bu tekniği ben söyledim. Bu tekniği anamlardan babamlardan çaldık. Tamam mı? Dilek bile aşık oldu ki Dilek çay manyağıdır. 7/24 bıraksan sabaha kadar çay içer. Arıyorsun. Kayınpederi arıyor Dilek. Ne yapıyorsunuz, çay mı içiyorsunuz diyor. Çay demlersin, sonra altını azıcık bırakırsın, bittikçe doldurursun. Yok hocam. Yok öyle olmuyor.
Abi Rizeli olarak çay 20 dakikada mis gibi demlenir. Bizim köyde herkes öyle demliyor. Bir saat namına. Sizin köy bu işi bilmiyor. Rize zaten çaydan ne anlar amına koyayım. <laughs> Sizin köy bu işi bilmiyor hayatım. Seni Rizeli diye kandırmışlar. Sen Giresunlusun. Bir çay kaç saat içinde tüketilmeli abi? Vallahi sabaha kadar içersin oğlum. Zamanın varsa yaparsın, yoksa yapmazsın. Bu kadar amına koyayım. Zamanın yoksa ve bunu yapamıyorsan çay içtim demeyeceksin. Söyleyeceklerim bu kadar. Yo böyle aksine acılaşmıyor. Abi herkesin çayı kendine. Herkesin günahı da kendine. Ne alakası var? Garademlik çayı mı içiyorsun? O ne ya? Garademlik çayı ne? Garademlik çayı. TikTok çıktı karşıma.
Misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi karademlik çayı. La gelin amına koyayım birer karademlik çay içek dedim amına koyayım.
Ha bu suda plastik şişede kaynattıkları mı?
Aklı olmayanın aklını sikeyim. Adamlar her şeyi almış
Niye <laughs> Bir dakika, niye aklı olmayanın aklına küfür geldi şu an?
gelmiş. Az daha elini dedi karademlik çayı.
Durup dururken geri zekalılar küfür yedi bu videoda.
La gelin amına koyayım birer karademlik çayı çek dedim amına koyayım. Aklı olmayanın aklını sikeyim. Adamlar her şeyi almış gelmiş. Az daha elini değme diyor amına koyayım. Ne yapacaksak? Kızılcahamam'la Ahmet abim gelmiş amına koyayım. Kral abim çorbayı Nevzat dayı amına koyayım. Çorbamızı içtik Ahmet abimden sohbet muhabbet amına koyayım. Çekemeyenin amına koyayım.
Yunus'u bilenler
Bu arada bir spesifik amına koyumları nokta olarak kullanıyor. Spesifik amına koyumları küfür olarak kullanıyor. Arada fark var bu arada.
Yunus'u bilenler bilir. TikTok'ta Fenomen Çoban, doğru mu kardeşim?
Ha. Doğru.
Canlı yerim Yunus'u.
Amına koyayım birkaç tane.
Rapmancer'cığım teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin aramıza. Sağ ol, var ol. Şimdi bak.
Amına koyayım birkaç tane çoban çıkmış.
Bu küfür mesela.
Derenin derepenin ardında ekin güdüyor amına koyayım.
Nokta.
Önemli olan derenin depenin ardına gütmek değil amına koyayım ha.
Virgül.
Koyun önünde ekin gütmek önemli koyun. Ha.
Mesela anlatabiliyor muyum? Aslına baktığınızda bir tane küfür var.
Ya gay Burhan.
Aslına baktığınızda bir tane küfür var. Vallahi taşak geçmek için söylemiyorum. Bazı insanlar böyle iletişim kuruyor. Yani daha deminki videoda bir tane küfür var. Bak vallahi taşak geçmek için bak.
Öyle amına koyayım birkaç tane
Bak burada bir bu amına koyayım bıkkınlıktan gelen bir amına koyayım. Yani amına koyayım. Hani amına koyayım gibi.
çoban çıkmış. Dere
Bak.
amına koyayım birkaç tane
Yani şikayet ediyor durumdan. Böyle işin amına koyayım diyor. Ama sonradan başlıyor hikaye gibi. Öyle düşünün.
çoban çıkmış. Derenin derepenin ardında ekin güdüyor amına koyayım.
Hikaye, ilk cümle bitti. Amına koyayım ilk cümleyi bitirdi. Noktayı koydu.
Önemli olan derenin depenin ardına gütmek değil amına koyayım.
Bir önemli olan derenin depenin ne?
Ha, derenin depenin ardına gütmek
Önemli olan derenin depenin ardında gütmek değil.
değil amına koyayım.
Virgül.
Ha, köyün önünde ekin gütmek önemli.
Köyün önünde ekin gütmek.
Köyün.
Mesela. Böyle şeyler önemli arkadaşlar. Toplum analizi açısından da önemli böyle şeyler. Ben taşak geçmek için söylemiyorum. Efendim video bitti. İzleyip keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmek istediklerinizi yorum olarak yazın. Yayınlarda görüşürüz. Bay bay.